Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yanımızda canımız, kanımız Fatma hocamız var. Hocam merhaba.
Merhabalar hocam.
Nelerden bahsedeceğiz öğrencilerimize?
Bugün zihinden toplama çıkarma yapacağız. Bunları, sonuçları tahmin edeceğiz. Sonuçları tahmin ederken de bazen yuvarlama yapacağız.
Kağıda gerek kalmadan kafadan zihinden işlem yapacağız.
Evet.
Buyurun.
Evet, zihinden toplama işlemi yaparken arkadaşlar toplananlardan birini onluklarına ve birliklerine ayırarak diğeriyle toplayabiliriz. Ya da toplananlardan birini diğerinin üzerine sayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Sayarak yapabiliriz. Toplananlardan birini 10 veya onun katlarına göre parçalayabiliriz. Parçalayıp toplayabiliriz. İstediğimiz gibi yapabiliriz toplama işlemini.
Sayı bizim değil mi? Akıl da bizim. İstediğimizi yaparız.
Değil mi? Değil mi? Yeter ki kolay olsun.
Evet.
Şimdi arkadaşlar örnek olarak baktığımızda 46 ile 27 sayılarını zihinden toplayalım. Tabii biz zihinden desek de bugün kağıt üzerinde yapacağız. Sadece nasıl düşüneceğinizi göstereceğim ben size. 46 ve 27 sayılarını zihinden yapmak için birkaç yöntemimiz var. Bu yöntemlerden birisi sayıyı onluklarına ve birliklerine ayırmak. Şimdi ilk sayım 46 idi. İkinci sayım 27. Şimdi 27'yi onluklarına ve birliklerine ayıracak olursam birler basamağında ne var?
7.
7 var. Onlar basamağında ne var? 2 var.
2.
O zaman ne olacak? 20. Yani ben bu 46'ya önce 20'yi ekleyip sonra da 7'yi eklersem 27'yi eklemiş olur muyum?
Olursunuz.
Olurum. O zaman 20'yi ekliyorum. İster 10 10 diye düşünün arkadaşlar. İster direkt 20'yi ekleyin. Ne olmuş olacak zaten? 66. Bir de 7'yi eklediniz üzerine. Ne oldu? 73 oldu. 6 ile 7'yi topladınız 13.
Ha. Bunu tabii arkadaşlar şöyle gözünüzü kapatıp direkt zihinden yapmanız lazım değil mi?
Elde var 1. Evet, üzerine sayacak.
46, 27, 20'yi eklersem hı hı.
46'ya bir 10 ekledim. Bir 10 daha ekledim. 20 ekledim. Ne oldu? 66. 7 daha vardı elimde. 66'nın üzerine 7'yi sayabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonucumuz 73 olacak. Ya da şunu yapabiliriz.
Yöntemlerden bir tanesi bu. Veyahut da
Ya da şunu yapabiliriz. Ne demiştik? Ona tamamlayabiliriz demiştik.
hı hı.
Tamamlayabiliriz ona. Ona tamamlayalım. Şimdi birisi 46, birisi 27.
Hı hı.
Şimdi şöyle yapabiliriz. Şimdi bu 27'den 46'yı bütüne 10'a tamamlayabilmek için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? 3 tane alsam. 27'yi 3 ve 24 diye 4 ve 23 diye ayırabilir miyim? 46'ya 4 eklediniz. Ne oldu? 50. 50'ye 23 eklediniz. Daha kolay olmadı mı işlem şu anda 50'ye 23 eklemek?
Hmm.
Ne olmuş oldu? 73.
Veya tam tersi bundan alıp buraya 3 koyarak 30'a tamamlayıp burada 43 kalmıştı.
3 alıp. Evet, 46'yı mesela 43 ve 3 diye ayırırsam burada da 27 var. 27 ile 3'ü topladım. 30, 30'a 43 ekledim. Yine ne olduğunu buldum? 73 olduğunu buldum.
Hmm.
Ya da sayım 46 idi. Onu da farklı renkli bir kalemle yapayım.
Hı hı.
Sayım 46 idi. Şimdi üzerine 27 eklemem lazım. Bir 10 ekledim.
56. Bir 10 daha ekledim. 66. Bir de 7'yi ekledim arkadaşlar. 66'ya 7 ekledim. Ne oldu yine sonucum? 73. Yani zihinden işlem yaparken ben bu işlemi en kolay nasıl yapabilirim? Nasıl tamamlayabilirim? Ona bakıyoruz.
Hmm.
Evet, şimdi 643 ile 125 sayılarını zihinden toplayalım. Şöyle de yapabiliriz. Bu da yöntemlerden biri. Mesela bu sayıyı yani yüzler basamağının basamak değerini yazayım. 600. Çünkü 643.
Hı hı.
40'ı ayrı yazayım. 3'ü ayrı yazayım.
Tamam.
125'te de 100'ü ayrı yazayım. 20'yi ayrı yazayım. 5'i ayrı yazayım. O zaman yüzler basamağındakileri topladığımda ne oldu?
Tamam.
700. Onlar basamağındakileri topladım ne oldu?
760.
60. 3 ile 5'i topladım ne oldu? 8. İşte şimdi bunları toplarsam zaten ne oldu? 768 olmuş oldu.
Yani basamak değerlerine ayırmak birinci yöntem. İkinci yöntemde mümkün olan işte onun katlarına doğru yuvarlayabilirsem yuvarlıyorum.
10'a
Üçüncüsünde de 10 arttırıyorum gibi.
zaten sayıyorum. Üzerine sayıyorum yani.
Hmm.
Teker teker 10 oldu, 20 oldu, 27 oldu gibi ilk sorumuz için. Burada da ama tabii ki bence bu şekilde hani basamakları ayrı ayrı düşünüp yaparsak daha kolay olacak.
Hmm, güzel.
Devam edelim. Eğer ikiden fazla sayıyı topluyorsak arkadaşlar kolay toplananları önce toplayıp yani gruplandırarak diğer sayıyla da toplayıp sonuç bulabiliriz.
Hı hı.
Şimdi iki tane örneğimiz var. Örneklerimize bakacak olursak özellikle arkadaşlar neye bakıyoruz? Birler basamağına bakıyorum. Çünkü birler basamağı 10 olursa ne olmuş oluyor? Direkt onlar basamağına geçmiş olacak. Birler basamağında bir şey kalmayacak.
Hmm.
O zaman burada ben 26 ile 34'ü toplarsam bakın 26 34 topladığımda ne oldu burası?
60.
60 oldu. 60'a 47 eklediğimde 60 47 daha ne yapacak?
7.
107 olmuş olacak.
Hmm. Daha önce kolay toplanabilen ya da bir şekilde hani tam sayı ya da işte onun katlarına doğru sonucu onun katlarını veren sayıları topladığım zaman tabii zihinden işlem yapmamız daha kolay olur.
Bir sonraki soruda evet daha kolay oluyor. İşlem yaparken mesela şimdi 73, 82, 17. 3 ile 2'yi toplasam 5, 5 ile 7'yi toplayacağım tekrar 12. Ama 3 ve 7'yi topladığımda ne oluyor?
Direkt.
10 oluyor.
Hı hı.
Birler basamağı 0 olmuş oluyor. O zaman ben 73 ile 17'yi toplarsam zaten bakın 7 1 daha 8, 10'dan da bir tane 1 geldi.
Kafadan 90 oldu zaten.
90 olduğunu söylediniz. 90'a 82 eklediğinizde zaten direkt birler basamağında burada bir şey olmadığı için onlar basamağını toplamam yeterli.
9'a 8 17.
17'nin yanına da 2'yi yazdım.
2'yi direkt yazıyorum.
172 olmuş oldu.
Bu da güzel bir yöntemmiş hocam.
Evet. Eğer 2'den fazla sayıyı topluyorsak gruplandırıyoruz arkadaşlar. Çıkarma işlemi yaparken de yaklaşık aynı şeyleri yapacağız. Yine çıkan sayıyı onluklarına ve birliklerine ayırarak eksilen sayıdan çıkarabiliriz. Onlukları birliklere ayırıyoruz.
Hı hı.
Eksilen sayıyı çıkan sayı kadar onar onar azaltabiliriz. Az önce onar onar eklemiştim hani 27'de hatırlıyorsanız. Bunda da çıkartabiliriz onar onar.
Çıkan sayıyı eksilen sayıya tamamlayabiliriz.
Hı hı.
Çünkü ikisinin toplamı bana eksilen sayıyı vermeyecek mi?
Evet.
Oradan yapabiliriz. Çıkan sayıyı onun bir katına benzeterek çıkarma işlemi yapabiliriz. Yine az önceki gibi ona tamamlayabiliriz diyor yani.
Çünkü yani onu katlar olduğu zaman işlemler çok çok daha kolaylaşıyor.
Bakalım.
Hem toplarken hem çıkartırken arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Zaten ilerleyen sayfalarda da yuvarlama işlemine geçeceğiz. Yuvarlama işleminde de birler basamağını yerine göre birler ve onlar basamağını sıfır olacak şekilde işlemler yapacağız. 97 ile 34 sayılarının arasındaki farkı zihinden bulalım. Şimdi arkadaşlar benim burada mesela soruya bakınca ilk aklıma gelen şey 97 ve 34. Ben o zaman bunu 97'ye 3 eklersem ne olmuş olacak bu? 100 olmayacak mı? O zaman 10'a 3 eklediğim için buradan 3 almış olmadım mı?
Hı hı. Hı hı.
O zaman burası ne olacak? Daha doğrusu ikisini de 3 eklemeyi, buna 3 eklediğim için buna da 3 eklemem lazım. Ne oldu? 37 mi olmuş oldu burası?
Evet.
100'den 37'yi çıkarmam gerekiyor. 100'den 37'yi çıkartırsanız arkadaşlar ne olacak?
63.
63. Ama bu çok kolay olmadı sanki ya.
Olmadı. Şöyle yapalım bence hocam, burada o basamaklarını ayırmak sanki burada daha etkili bir yöntem olabilir. Yani 90.
Evet, şöyle yapalım.
Hı hı.
97'yi şöyle yazalım. 90 ve 7 diye yazalım.
Hı hı.
34'ü de 30 ve 4 diye yazalım. Çıkarma işlemi yapıyorduk. O zaman basamaktan direkt çıkartıyorum.
Hı hı.
90'dan 30'u çıkarttım 60. 7'den 4'ü çıkarttım. Ne oldu? 3. O zaman benim sonucum ne oldu? 63 oldu.
Yani burada bence o an hangi pratik yolu yapacağımıza, zihnimizin hangi pratik yolu yapmasına sayılar karar veriyor. O anda çıkartacağımız veya toplarımız, yani stratejimizi o ana ona göre belirlemiş oluyoruz.
Evet, o sayıları gördüğünüzde aklınıza ne geliyor?
O anda hangisi daha kolay geliyorsa tabii ki.
Evet, farklı yolları söylüyoruz. Farklı yolları söylüyoruz. O anda aklınıza hangisi gelirse, hangisiyle daha rahat işlem yapacaksınız. Mesela burada şu da rahat olur. Şimdi 34. O zaman 97'den önce bunu 30 ve 4 diye ayırdığınızı düşünün. 97'den 30'u çıkartırsınız. Ne oldu? 67.
67.
4 daha çıkarttınız. Ne oldu? 63.
Belki burada 10 10 da çıkartılabilir. 97'den 10 çıkarttım 87, 10 çıkarttım 77, 10 çıkarttım 67, sonra 3 çıkarttım gibi.
10, 67. Bir de 4 çıkarttım. 63 buldum. Tabii hepsini yapabiliriz.
Yani arkadaşlar dediğimiz gibi burada hangi stratejiyi kullanacağınızı o anki rakamlar ve sizin zihniniz karar veriyor. Hepsini kullanabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Şimdi 3 basamaklı örneğimiz var bir tane de. 647 sayısından. Yine mesela 647'yi 640 ve 7 diye yazalım.
Hı hı.
235'i de 230 ve 5 diye yazalım. Çıkarttığımda basamak değerlerine göre yapmış oluyorum işlemi. 400, 40'tan 30 çıkardım 10, 7'den 5 çıkarttım 2. O zaman benden istediği sonuç neymiş? 412.
Yani bu sayı için gayet güzel bir yöntem.
Bence güzel oldu yani.
Hı hı.
Yoksa yine tamamlamamız gerekiyor bazı şeyleri. Ama bence arkadaşlar
Ya şöyle yapılabilirdi belki, işte 650'ye tamamlanıp buna da 3 eklenebilirdi. Belki o şekilde
238, 650'den 238'i çıkartmak. Evet, bu da olur. Çünkü buna 3 ekliyorsam buna da 3 ekliyorum.
sonucun değişmemesi için iki tarafa da
Sonuç değişmiyor. İşlemi yaptığınızda gerçekten buranın da 412 olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.
Evet, yani hepsi kullanılabilir yöntemler arkadaşlar bunlar. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi bir diğer yöntemimiz de arkadaşlar, doğal sayılarda toplama ve çıkarma işleminin sonucunu tahmin ederken sayıları en yakın onluğa, yüzlüğe veya en yakın binliğe yuvarlayarak işlem yapabiliriz.
Hı hı.
Eğer 2 basamaklıysa onluğa yuvarlıyorum. 3 basamaklıysa yüzlüğe yuvarlıyorum. 4 basamaklıysa binliğe, 4 basamaktan fazlaysa da genelde binliğe yuvarlıyorum. Şimdi de birkaç işlem yapacağız arkadaşlar. Tahmin etmeye çalışacağız. Tahminimizle gerçek sonuç arasındaki farka bakacağız.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi peki bu yuvarlama işlemi nasıl yapılıyordu? Onu bir hatırlayalım. En yakın onluğa yuvarlarken birler basamağı 5'ten küçükse aşağıya, 5'e eşit veya 5'ten büyükse yukarı yuvarlıyoruz. Yani mesela 43 sayısı var. Birler basamağına bakıyorum. 5'ten küçük. O zaman ben bunu kaça yuvarlayacağım arkadaşlar? 40'a yuvarlayacağım. Ya da 38 var. 8 5'ten büyük olduğu için yine bunu da neye yuvarlayacağım? 40'a yuvarlayacağım. O zaman şundan bahsedelim. Benim 40'a yuvarlayabileceğim en büyük sayıyı nasıl bulabilirim?
Ne demiştik? 5 ve 5'in yukarısıysa mı 40'a yuvarladık hocam? Onlar basamağındaki sayı 5 ve 5'in yukarısıysa bir üst sayıya mı?
5 ve şimdi 43 40'a yuvarlandı. 44 olsaydı o da 40'a yuvarlanacaktı.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Peki 45 olsaydı 40'a mı yuvarlanacaktı?
Hayır. 50'ye mi yuvarlanması gerekiyor?
50'ye yuvarlanması gerekiyordu. O zaman 40 olması için bu sayının alacağı en büyük değer ne olacak?
44.
44 olacak.
Peki en küçük değer ne olacak?
Evet, ondan bahsedelim. Bakın 38'i de 40'a yuvarladım.
Hı hı.
O zaman aşağıya düştüğümde 37 olsa yine 40'a gidecek. 36 olsa 40'a gidecek. 35 olsa 40'a gidecek. 34 olsa 30'a gidecek artık.
30'a gidecek.
O zaman 35. Yani 40'a yuvarlanan en küçük sayım 35, en büyük sayım da 44. Bunlarla ilgili de örneklerimiz var ileride. Problem sormuştum.
Hı hı.
Evet, en yakın onluğa yuvarlama örneklerimiz 38. Bakıyorum birler basamağına 5'ten büyük, o zaman 40 olacak. 63 5'ten küçük, o zaman ne olacak?
60.
60 olacak. 75 5 olduğu için büyüğe yuvarlayacağım. 70'ten büyüğü ne olacak? 80 olacak.
Bu genelde alışverişte falan kullanılıyor. Mesela bir satıcı atıyorum manava gittiniz, ne kadar 63 tut, tamam sen 60 ver falan diyor ya hocam. Ya da onun gibi değil mi?
Evet.
Genelde hani yuvarlanıyor. Orta yolu bulmaya çalışılıyor.
Evet, onluklarda.
Çünkü tam yani bütün yani onun katları olan paralarla veya sayılarla işlem yapmak çok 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 daha kolay tabii ki.
Evet, mesela 412 olsun. Bunda yüzde yuvarlayacak olsam 50'den küçük büyük olmasına bakacağım.
Hmm.
50'den küçük olduğu için 12. Bu ne olacak? Yüzdeye yuvarladığımda 400 olacak. Ya da mesela 673 olsa. 73 olduğu için 50'den büyük olduğu için bu sefer yukarıya yuvarlayacağım.
7.
700 olacak.
Hı hı.
Ya da mesela 1234.
Bunu onluğa yuvarlasam ne olacak bu sayı? Hadi onu farklı farklı yapalım. Onluğa yuvarladığımda 1230 olacak.
Hı hı.
Peki yüzdeye yuvarladığımda ne olacak? 50'den küçük olduğu için 1200 olacak.
200.
Binliğe yuvarladığımda 500'den küçük olduğu için 1000 olacak.
1000 olacak.
Hani onluğa yüzdeye, binliğe yuvarlama bu şekilde oluyor.
Hı hı.
Peki devam ediyoruz. Şimdi bir tane sorumuz var. 7654'ten 4231 işleminin sonucunu bulurken çıkartma işlemi yapıyorum. Eksilen en yakın binliğe, çıkan en yakın yükseğe. Eksilen burası mıydı?
Tabii ki büyük sayı.
Evet, binliğe yuvarlamamı istemiş. Binliğe yuvarlayacaksam son 3 basamağının ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. Bakıyorum 7654. 500'den büyük mü?
7500'den yukarıda o zaman 8000'e yuvarlıyorum değil mi?
Yukarıda. O zaman 8000. Zihnimden işlem yapmak istiyorum çünkü bol sıfırlar kullanmam gerek.
Hı hı.
Çıkan ise en yakın yüzdeye. Yüzlük için neye bakacağım arkadaşlar?
Son iki rakamına.
Sadece son iki rakamına bakacağım. Burada son 3 rakamına bakıyorum.
Orada da 4200'e mi yuvarlamamız lazım?
Şöyle çizeyim.
Çünkü 4250'den küçük olduğu için.
Evet, 50'den küçük olduğu için 4200. Çıkarma işlemini yaptığınızda zaten 3800 olduğunu göreceksiniz.
3800.
Peki gerçek işlemi yapalım. Bakalım aradaki fark ne? Zaten tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki farkı bulalım demiş. 7654'tü sayımız. 4231'i çıkartmam gerekiyor. 4'ten 1 çıktı 3, 5'ten 3 çıktı 2, 6'dan 2 çıktı 4, 7'den 4 çıktı 3. 3423. Ben ne bulmuştum?
800.
3800. Biraz fark varmış arada. 3800'den tahmini sonuçtan gerçek sonucu çıkarttığımda aradaki farkın çıkarma işlemini hatırlıyor muyuz?
373. 377 mi çıktı?
Evet. 0'dan 3 çıkmadı. Gittim buraya. Oradan da çıkmadı. Buradan bir tane aldım 7. Burada 10 oldu. Ama bir tanesini komşuya verdim. 9 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 3 çıktı. Ne oldu? 7. 9'dan 2 çıktı.
7.
7. 7'den 4 çıktı. 3. Zaten 3'ten 3 çıktı 0. Onu yazmayayım. O zaman tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasında 377 fark var. Tahmini sonuç gerçek sonuçtan 377 fazla.
Çünkü şöyle hani 3000 yani 7600 hemen 7500'ün hemen yukarısında olduğu için 8000'i yuvarladığım zaman bayağı sayıyı yukarı fırlatmış olduk. Ondan dolayı farkın büyük olmasının sebebi de oldu.
Evet, evet, evet. Evet. Zaten onluğa yuvarlasaydık tahminle gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki fark en az olacaktı.
Daha da azalacaktı, evet.
Binlik olunca fark büyüyor.
Büyüdü tabii.
Şimdi bu sorumuzda ise arkadaşlar en yakın yüzdeye yuvarladığımızda 700 olan en büyük.
Hı hı.
Şimdi en büyük sayıyı bulmak istiyorum. Düşünüyorum yüzdeyi yuvarlamada 50'den büyük mü küçük mü diye bakıyordum. Mesela sayım 750 olsaydı neye yuvarlardım ben bunu? 800'e yuvarlardım. Doğru mu?
Hı hı.
O zaman 800 olmasını istemiyorum. Yuvarladığımda 700 olacak. En büyük sayı ne olur bu durumda? 749 olur.
9.
Peki en yakın binliğe yuvarlandığında 2000 olan en küçük.
1501.
Neden? 1500 bence.
Ha, 1500 de var, doğru. Neden 1500 saymadık?
Değil mi? <laughs> Onun için. <laughs> O zaman 1500. 1500'den büyük olan her sayı 2000'e yuvarlanacak.
Hı hı.
Ta ki 2499'a kadar.
Hı.
Evet, o zaman bu ikisinin toplamını istemiş benden. 1500 ile 749'u toplarsam arkadaşlar ne olacak? 9, 4, 2, elde var 1, onu da eklediğimde 2, 2249'muş.
1200, 2249. Güzel. Yani nereden sonra yuvarlandığını biliyor olmamız lazım ki arkadaşlar doğru sonuçları alalım ve birler basamağındaki sayı onlar hangisini ne diyorduk hocam ona biz?
Onluğa yuvarlamak için birler basamağına bakıyorum.
10.
5'ten büyük mü küçük mü diye.
Hı hı.
Yüzlüğe yuvarlamak için son iki basamağa bakıyorum. 50'den büyük mü küçük mü diye.
Hı hı.
Binliğe yuvarlamak için de son 3 rakama bakıyorum. 500'den küçük mü büyük mü diye.
Evet arkadaşlar, önemli kritik noktalarımız bunlardı diyoruz ve yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.